Bavê min birîn kure bedermane berxê min gelo çima megre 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 ev çi hale megre megre şin zewale megre megre ev çi hale megre megre ve tari bitirine berxê min Vandirukan bidirine bavê min Rastiya gele xavem bine megre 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 ev çi hale.
Azat, yokluğumda aileme beni aratmadın. Son yaşadığımız koçerin acısına bir nebze su serptin. Yıllarca kendi yaralarına tuz basıp bizim acılarımıza ortak oldun. Şimdi aynı acıyı senin ailene yaşattılar. Bu büyük acının yükünü ben de omuzlamak istiyorum. Bu acılar, bu zamansız ölümler bizim için ne ilktir, tahmin ediyorum ki ne de son olacaktır. İnsanları yerinden, yurdundan eden, evlerini yakıp yıkan, kadınları dul, çocukları öksüz koyan acıları az mı tattık? Bu anlattıklarım ne telkindir ne de nasihattır. Bu anlattıklarım bizim ortak yaşamımızdır. Şimdi ateşe atlama sırası bende.
Benim yiğit kardeşim. Bu saatten sonra sen ateş atamam. Ben yaşadığım kadar yaşadım. Ölen benim bacım. Ölen benim kardeşim. Ölen benim yeğenim. Bunlar vadesiyle ölmediler. Bunlar vadesiz öldüler. Bunlar öldürüldüler.
Azat.
Ben bunların cenazesine gidemiyorsam, Suçsuz olduğum halde suçlanıyorsam, yargısız infaz ediliyorsam, öldürülüyorsak, yaşamamızın bundan sonra bir anlamı var mı? Beni azat et kardeş. Bu saatten sonra seni ateşe atamam. Beni azat et.
Azat. Azat! Bilirim yolun dumanlıdır. Sen istemesen de ben seni yalnız bırakmam. Bu yolda yalnız
Vizeler açlığını arttırdıysa ver bir çıtır mola. Ruffles çıtır mola paketleri tüm bakkallarda.
değilsin. Bu dumanlı yolda ben de varım.
Sakın ardımda gelmeyesin ha! Birimiz öleceksek birimiz yaşamalı.